Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele? Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak. Burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu. Takipte kalın.
Sen bunu biliyor musun?
Gençler öğrensin.
Gençler televizyonu bakırken gençler hiçbir şey bilmiyorlar.
Nasıl anlıyor? Öğret bakayım gençler abi.
Kusur abi, kast niyetime bak. Veya namazı veya Kur'an'ı almayı niyet ediyorum. Başka bir şey yok. Veya namazı kendime helal ediyorum. Bu kadar basit.
Onu deyince alınmış oluyor diyorsun gusül abdesti.
Bitti. Çünkü huzur namazı almazsa Kur'an-ı Kerim'i alamazsın.
Gusül hacı abi.
Tamam işte husur diyoruz. Biz de husur diyoruz.
Hocayla beraber
Ben de anlamadım.
Kaç? Farzı kaçtır gusül abdesti?
Ha farzı kaçtır gusül abdestinin?
Gusül abdesti farzı.
Farzı yok ki. Niyet, onu niyet etmeden Kur'an-ı Kerim alamazsın. Niyet etmeden namaz kılamazsın. Ama madem ki namaz kılarsan ne diyorsun? Arabi niyetim odur. Kur'an-ı Kerim'in niyetine okumaya. Ben kaç Ben kaç yaşından biliyor musun?
Hangi hoca öğretti sana abi?
70 yaşında. Ben 70 yaşında bugüne kadar böyle geliyorum.
Ama yanlış gelmişsin abi.
Hayır yanlış Hayır yanlış gelmedim.
gel. Değiştirelim inşallah.
Ben cebimde çıkarayım sana göstereyim. Şimdi bak hemşerim bu işlere kolay olsa sen de yaparsın ben de yaparım.
Nasıl imam mı verdi abi bunu?
İmam tanımıyorum. Ben kendim imamım zaten. Biz buradan geliyoruz. Bak. Bak şartları görüyorsun değil mi? Bak, Biz buradan geliyoruz.
Eyvah Nakşibendi mi abi?
Buradan öğrete öğrete geliyoruz. Öyle kolay değil bu işler.
Nakşibendi mi abi?
Evet.
Eyvah eyvah. Ama hak üzerine değilsin ki hacı abi.
Ulan oğlum sen şeytanın tuzağına giriyorsun. Sen onu he diyorsun.
Hacılık var mı sen? Hacı
Oğlum ben abinin dediklerinin hiçbir şey anlamıyorum ya.
Evet.
Fatiha'nın anlamını gençlere söyle de bilsinler ya. Utansınlar. Fatiha'nın anlamını.
Ya onlar, ben onları sormuyorum.
Peki Hacı abi Nakşibendi tarikatında ne öğretiliyor sana?
Sen oraya girmesen orayı bilmiyorsun.
Günah çıkar.
O senin işi değil.
Tövbe ediliyor mu abi? Günah çıkartılıyor mu?
O senin işi değil. O senin işi değil. Onlar sizin işiniz değil.
Değil mi abi?
Yok yok, sizin işiniz şeytanlık doğru öyle doğru gidiyorsun.
Onun peygamber torunu olduğuna dair bana sahih bir hadis bul.
Ben hadisi bilmiyorum. Ben ayatı ben sana soruyorum.
Bilmiyorsan bana sahih hadisle geleceksin. Ayetle geleceksin. Ben sana inanır mıyım? Allah'a inanırım ben.
O zaman gittin
Ben ne bileyim belki sen şeytanın yolundasın.
O zaman git Allah'ın yanına. Sen Allah'ı gördün mü hiç?
Allah kimse göremez.
E sen göremeden niye konuşuyorsun ki?
Sen gördün mü Allah'ı?
Dinle dinle. Sen şimdi hoca.
Nakşibendi tarikatı öğretti
Bir dakika şeker kardeşim bir dakika.
Müslümanlığımız dalga geçmeye mi geldin?
Ha bir dakika.
Ben
Dur abla.
Ya çıkın hele siz çıkın. Abi işinize bakın bırakın.
Ay bana vuramaz.
Müslüman olduğun için peygambere git ol. Git ol. Sen kimseye hakaret edemezsin burada.
Hakaret etmiyorum, röportaj yapıyorum.
Yaşlı adamın karşına alıp da dalga geçemezsin. Ha, yüzümü falan çektirmem ben.
Ne oluyor ki size? Biz Müslümanız.
Hayır yok yok Nakşibendi yok peygamber torunu. Peygamber torununun ismini bir sen söyler misin?
Vurma bana.
Tamam peygamber torununun ismini sen söyle.
Ne oldu amına koyayım ya? Gerildim ya kanka. Burada ben gerildim ya.
Göre var.
Ayetini söylesene bana.
Hayret bir şey ya.
Ayetini söyler misin bana? Hangi hadise göre?
Tamam abla sen gel abla. Boş.
Arkadaşım yüzyıllardır bu Müslümanlık var.
Sana gidebilirsin.
Ha, çıkartmışsınız. Amca işine bak ya, bu uğraşma.
Size ne peygamberden? Allah peygamber
Millet o kadar dolandırıcılık yapıyor. Üç kağıtı mı? Niye onun peşine düşmüyorsunuz? Bizim Müslümanlığımızı, başörtümüzü. Onu bunu eleştiriyorsunuz siz ya.
Kimse eleştirmiyor abla Müslümanlığı.
Sen ne
Başörtüye kurban ol. Bizim annemiz de Müslüman abi. Abi bizim annemiz de. Bu provokatörlük yapıyor abi. Provokatörlük yapıyor. Benim annem de Müslüman. Başörtülü, tubanlı ve de şeye gidiyor. Umre'ye gidiyor. Senin gibi böyle soru sorma, tepki yapmıyor.
Hani nerede gitmiş?
Abi Abi Müslüman Kelime işareti anlamı Sen Sen söyle.
yalandan ispat edin. Nerede gidiyor? kim gidiyor? Hangi Müslüman? söyle. Sen söyle.
Ben biliyorum abi.
Sen söyle. Ben şimdi camiden çıktım. Sen söyle. Sen kimsin de beni imtihan ediyorsun?
Soru soruyorum abi.
Sen kimsin de beni?
Abi ben
beni imtihan edecek adam sen değilsin.
Abi, Tamam mı?
Yaratandır. Tahrik ediyor tabii. Salaklar ya. Aptallar.
Bilmeyen adamlar sana
Ben bilmiyorum. Kim aptalsa
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Neyin kavgası dönüyor? Ne oldu? Nasıl kavga çıkmış olabilir?
Kadın gelmeseydi kavga çıkmıyordu. Yaptı, kavga çıktı.
Ne yaptı biri? Feyin de provokatör rolünü mü kullandı? Ne oldu?
Allah'ın soracağı soruyu bana soran adam
Şakayı chatten çaldım bu arada.
aptaldır. Ha.
Bilmiyorsun ki zaten.
Ne mi? Bilmem. Bilmiyorum. Sana ne? Sana ne?
Ya tahrik ediyor seni. Devam et abi. Devam
sana ne? Niye bileceğim?
Mahkemelik olsun.
Bilmem mi gerek? Ne mahkemelik olacağım sen?
Bak abi.
Gel. Mahkemelik olmuş. Tamam ver mahkemeye. Allah'ın soracağı Ben sana salak demedim.
salak dedim bana. Bana salak Dedim mahkeme.
Allah'ın soracağı soruyu bana soran salaktır.
Görüşün mahkemede görüşün.
Allah'ın soracağı soruyu bana soran.
Abi hasta mı lan bunu? Allah'ım ya. Sığınmacılar gitsin mi ülkelerine, kalsınlar mı sence?
Ya onlar gitsinler ya, ne işi var burada?
Sizce Türkiye'de insanlar neden mutsuz ve sinirli?
Kürtler yüzünden abi.
Bak.
Vallahi ekonominin durumu hiç iyi değil abi.
Allah.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak abi bu şartlar altında?
Allah belamızı verdi kısacası. Fatma Gül olduk. Fatma Gül ettiler bizi.
Nasıl sığınmacıdan Türk bulamıyorum abi?
Vallahi sığınmacıların elimizde olsa kafasını kesip götüne sokacağız ama yapacak bir şey yok. Onu da yapamıyoruz. Yetki yok.
Bir erkeğin dört karısı mı olur? Bir karıyla zor başa diyor zaten ya.
Durumu varsa?
Durumu varsa alabilir abi. Niye almasın?
Kadın alabilir mi?
Kadın olur mu?
Kadın dört erkek.
İslam'da öyle bir yeri yok. Kadın dört tane erkek alamaz.
Erkek alabilir mi?
Erkek alabilir. Erkek alabilir. Durumu iyiyse bakmak amaçlı yani. Öyle şey manada değil yani. Cinsel manada değil. Bakmak amaçlı. Onu kötü yola düşmesin diye alabilir abi.
Yani dört karısı varsa dördüyle de cinsel münasebeti olamaz mı?
Ya zaten dördünün hakkından zaten gelemez bu adam. <laughs> Allah Allah.
Öyle bir gücü yok mu?
Yok ya, nereden bulsun o güle gücü?
Performans krem kullansa?
Ya bırak o kremi mremi de.
Kaymadınız mı hiç?
Daha kaymadım abi.
Ne zaman kayarsınız?
Vallahi imkan olursa kayarız yani.
<laughs> Ne oluyor ya kanka?
İmkan verseler kayarsın.
Vallahi kayarız yani. Öyle bir imkanımız olursa.
Güzel de olur.
Güzel olur vallahi.
Sen ancak otur burada konuş.
Tabii tabii. Siz hep özürlü sizsiniz.
Başka bir şey yok. Yanlışlık yok.
Hep sizi özürlü.
Halka hizmet yapacak.
Ha, nasıl hizmet yapmadı vicdansızlar?
Orada oturdu sıra millete hizmet edecek.
Nasıl vicdan
hizmet etmedi? Nasıl vicdanı?
Evet, Senin var mı?
vicdanı var mı onun? Var mı? Var benim vicdanım. Varsa konuşuyorum.
Yoktur. Yok.
İşte senin gibi insanlar işte budur işte.
Sana yoktur böyle.
Tamam mı?
Eyvallah abi.
Sen işte bu kadarsın.
Teşekkür ederim abi.
Sen bu kadarsın lan.
Hiçbir hizmet yaraşmaz.
Ya nasıl yaraşmaz?
Nasıl?
Hayır hayır.
Ya oturttururum oraya adama ha. Hele ağzını dişini sıkma.
Tamam. Tamam gel abi.
Tavuğu.
Tamam abi. Abi tamam abi.
Tamam siktir ben lan.
abi gel
Terbiyesiz.
Tamam.
Abi sakin.
Siyaset bu olur.
Beynini dağıttırma bana.
Dağıtıyorsun dağıtsana lan.
Abi gider misin lütfen?
Meydanda.
Abi gider misin lütfen? Abi ne durumda vatandaş?
Vatandaş perperişan işte. Vatan haini sensin lan, onu iyi bile konuş. Vatan haini ben olamam. Benim gibi insanlar olamaz. Evet, doğrudur. Onun için her şeyi yemin edersiniz. Her şeyi çalarsınız, her şeyi yemin edersiniz. Her şeyi çaldı işte. Memleketi çaldınız bak. Memleketi hep sattınız.
Neyi çalmış?
Hep sattınız bak.
Ya neyi çalmış onu söyle bana.
Nasıl ya? İşte her şeyi satmadınız
Bir çaldığı şeyi söyle bana açık. Yanında mıydın?
Söyleyin. Yanındayım, yanındayım.
Burası Şirin Evler mi lan?
O zaman sen de çalıyorsun.
Abi
sen de çalıyorsun.
Fabrikalar niye Fabrikalar Şeker fabrikası.
sen de çalıyorsun? Hangi fabrikayı sattın? Hangi nettiniz?
Tak fabrikalar
Hangi şeker fabrikası? Bana bir söylesene hangi şeker fabrikası?
Bura her an babam çıkabilir bir yerden ha.
Abi tamam.
Sen duymuyor musun şeker fabrikası?
Duymuyorum yok.
Niye?
Niye biliyor musun? Senin gibi insanlar gidip orada 24 saat oturup da para kazanıyordu.
Teşekkür ettik.
Kazanıyordun onun için.
Tamam teşekkür ettik.
Yanlamına avradını.
Şimdi karşımdaki 13 yaşındaki çocukla ben siyaset çalışıyorum.
Ama bilgili.
Nereye kadar bilgi?
Ama
bilgi ayrı, kitapta okumak ayrı, tecrübe ayrı.
Ne alaka?
Siz tecrübeye bakacaksınız, yeteneğe bakacaksınız. Adamını vereceksin, hakkını vereceksiniz.
Abi.
Türkiye'de Cumhuriyeti'nde şu anda savunma sanayi en üst düzeye geldi neredeyse.
Tecrübe. Biz kötü demiyoruz ki.
ama bir tane Gelecek.
Ya
oyuna bak bu devlet vatan sınırlarını savunda şehit vermeden
bir tane bir saniye. Benim kuzenim ama lan şehit olan.
Şehit.
Öldürürüm seni Ardak. Benim kuzenim şehit.
Çek şunu buna öldürürüm.
Ben senin.
Hey hey hey.
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Hayırdır lan? Benim kuzenim şehit olan.
Sen de bana vuruyorsun. Hayır. Bana vuruyor çocuk bana saldırıyor. Şuna bak.
Abi dur saçmalamayın ya.
Ya bu çocuk tutacaksın o zaman.
Abi çocukla muhatap olur mu ya?
Bana yumruk sallıyor çocuğa bak.
Abi çocuk var.
Ne oldu ya?
Ne oluyor ya?
<laughs> Niye kavga çıktı ya?